Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 600 bin liralık kasamızla Sweet Bonanza Super Scatter'dayız. İnşallah güzel de bir ödeme alırız. Şöyle yüzden start verelim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar, daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz ki geceleri saat 12.30-1 gibi canlı yayınlarım oluyor. Bu canlı yayınlarımızda en az kanka 15-20 bin lira nakit çekilişler yapıyorum. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Güzel mavi de iniyor. Diğer türlü kaçırırsınız abi. Gelir mi daha yüksek çarpan? Hadi be oğlum. Gelse çok daha iyiydi de neyse. Daha 3 spin var, belki kurtarır. En azından ilk elde kurtarsam zarar yazmasan son. Muz iner mi? İndi de erik. Erik de inseydi çarpan daha gelir de kötü kanka. İlk elin günahı olmaz. Problem yok. Daha da üstüne gideceğim. Şöyle 120 yerine 140 alalım bakalım. Süper Scatter'la girse direkt param çıksa iyi olacak da yok yani. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bu kasayı en az 2-3 katı yapacağız. Yapmadan çıkmak yok. Muz. Çarpan atsana. Oğlum çok güzel sürüş. Çarpan at. 6 çok kötü. Ya da artı 5 verseydin Sweet Bonanza. Yapma böyle. Slot oyunlarının en kadimlerinden birisin sen. Tamam mı canım? Bu kadar geçmişimiz var. Oho. At artık. Oğlum lan sokayım. Oo. Kafayı yersin. Vallahi kafayı yersin. Neler gitti. Sıkıntı sıkıntı. Yüksek bir çarpan lazım. Güzel sürüş. Mavi. Karpuz. Oğlum artı 5 çarpan. Artı 5 de gelmedi çarpan da. 2 spin var. Bayağı kötü geçiyor bu el. Anca mucize lazım vallahi bak. At artık lan çarpan artı 5 ya da. Son 2 spin. Bayağı kötü. Son spin kaldı. Ne yapacağız hiç belli değil. 140'a göre bayağı kötü ödedi şu an. Maalesef. İyi zarar var. 180 alacağım. Dur bakalım. Ya bir kere de Süper Scatter'la girsen işim olacak da yok anasını yiyeyim. Oho, karpuz, karamel. Hadi lan karamelleri de versene. Ulan eriye bak. Çarpan da çok güzeldi. Biraz daha sürsen 10 numaraydı. 28, 9 spin var. Dur bakalım olacak gibi bir şeyler. En azından az da olsa bir ödemeyle başladı. Aha at artık. Karamel insin lan. Lan sokayım bari çarpan at kanka oraya. Çok iyi ekran. Elma. Muz da geldi. Üzüm. Ay Allah Allah. 3 ne ya?
Oo, ekran iyi de. Çarpanı arttırabilir miyiz? Bir de artı 5 gelirse hiç fena olmaz. Geldi. Çarpanı arttır. Kanka lütfen arttır şu çarpanı. 6200 katı var. Ya arttır işte. 11 spinimiz var. Dur bakalım. Bu sefer sanki olacak bir şeyler. Evet. Çarpan inmiyor. Güzel sürüyor da çarpan inmiyor. Oo, ekran çok iyi. Muz, erik. Buraya banko çarpan lazım. Karpuz da iner. Artı 5. Oğlum at lan. Ya yapma işte. Sürdüğü yere çarpan gelmiyor. Ardından atıyor derken güzel. Üzüm. Oo, iyi çarpan. 20 olur. Muz. Muz da inseydi daha iyiydi ama olsun olsun. Kötü değil. 76 spin kaldı. İyi bir kar yaz ya şu kalan spinde. Müdahale attık ama sürüş yok. 3 spin. Hadi lan. Burayı yap. Burayı yap. Adam gibi bir çarpan at. Kalbe bakar mısın? Tek tek aldı. Kalbe bakar mısın kanka? Gelse dünyayı yazacak. Karpuz. Tamam. Attın. Attın. 4500 katı. Oğlum erik de geldi. 6400 hadi. 4 çarpanına sokayım. Çok az kar ya. İyi değil. Dur bakalım. 180'den bir daha alalım. En azından zarar yazmadı. Oo, süperle girdik. Çok iyi lan. Tık param direkt çıktı. Aferin. Bunlar lazım bize. Bu iyi oldu. Şimdi adam akıllı kar yazalım. Full line'layalım. Tamam mı canım? Yap bir şeyler. Boş geçme lan. Sweet Bonanza. Boyuna boş geçiyor yalnız. <clears throat> Çarpan. At şuraya. Üzüm de iniyor. Elmaya. Elma. Yeşil. 7000 katı var. Kanka şaka mı lan? Çarpan inmiyor. 11.000 katı var. Of, kalp de geldi. 30.000 katı oldu. 4 ne lan? Karamel de geldi. 35.000 katı. Ananı yiyeyim. Oo, işte bu. Eline sağlık. Üstüne bir de artı 5 var. Çok iyi. Çok çok iyi. Tık 492 o kalpler, karameller ne iyi indi bu oğlum. Tık aferin. Bir de artı 5, 8 spin. Çok iyi. Çok iyi. Bir anda kasa kâra geçti. Bu 10 numara oldu. Bu 10 numara oldu. İnşallah daha iyileri lazım. Çok güzel karamel iner mi lan bir daha? Hadi be. Olsun olsun. Buradan da 24 daha 6 spin. Bir müdahale atsak ne yaparız? Hadi be. 4 spin kaldı. Bir şeyler daha iner mi kardeşine? <clears throat> 50. Of geldi vallahi geldi. 70 çarpan var. Muz, üzüm. Devam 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 devam. Üzüm de indi. Üzümü de ver. Kanka buradan sonra mavi iner mi karpuzdan? Lan onlar da inse dünyayı alacağız da bu da çok iyi be oğlum. Tık 245 daha 2 spin var. Eline sağlık. Bozma. Bozma. 2'de bir şeyler daha gelir mi? Son.
Tamam, çok iyi kanka. Kasa birden 1 milyon 230 bine çıktı. İki katına katlandı birden kanka. Çok kötü giderken çok iyi oldu. 180 bir daha alacağım, gel. Veren yerden çıkmayalım. Bakalım bir daha Süper Scatter. <laughs> Eline koluna ananın gözüne sağlık be oğlum. Çok iyisin. Şimdi burası önemli. Burası önemli kanka. Karı yazıyorsun aynı şekil. Aynı şekil. İyi şeyler gelsin kanka. Yerimizi bulduk, karamele bak. Hadi be oğlum. Yap yap. Kalan spinde bir şeyler lazım. Kalp geldi. 18.000 katı, çarpan yok. Bul geldi. Çarpan da geldi. Çok iyi be oğlum. Kalpler arka arkaya geliyor. Tık. 216, daha 5 spin var. Aferin. Aferin. Oh. Maşallah, artı 5 gelir mi? Devam. Erik de. Üf. Ekrana bak. Çarpan atsana kanka, 10.000 katı oldu. Ananı yiyeyim, elma, karpuz, her şey geliyor. Yapma be. Çarpan kötü. 27. 3 spin kaldı. Neyse neyse, iyi kar iyi kar. Oho. Mavi. Muz. Of. Çarpan atsana. Lan lütfen at. Yine güzel sürdün. Oğlum elma da geliyor. Üzüm de iner. Çarpan at. Elma da geldi bu arada. Çarpan at artık. 12.000 katı var. 2 ne? Kanka yapma. 13.000 katı oldu. Karpuz da gel. Abi. Lan atsana çarpan işte. 2 spin kaldı. Sonra müdahale koydum. Evet. Tamam, kötü değil. Kötü değil. Total kar çok iyi. Oh, kasa 1.5 oldu. Kasa 1.5 oldu. Bir daha 180 alsam yine Süper Scatter verir mi? Deneyelim lan. Gel. Tık. Hadi be. Bu sefer de karamelleri verdi direkt. Sıkıntı yok. Dur bakalım ne ödeyecek. Merak ettim. Arka arkaya süperlerle iyi ödedi. Şimdi önemli olan süperi vermeden ne ödeyecek bakalım. Tamam. Haydi Sweet Bonanza sürelim. 9 spin kaldı. İyi de çarpan alırsak sürdüğümüz yere 10 numara olur. Yeşil, karpuz. Hadi be. Bir müdahale atsak ardına. 20 boşa gitti. İyi ekran da çarpan kötü. Çarpanımız kötü. 5 spin. Hadi oğlum. Tamam. Karamel inmez ki. Bir anda her yer karamel olsaydı yok karpuzdan sonra. 15 gitti. Sürüş yapamıyorum bak bu sefer. Bu sefer bayağı kötü. Zarar yazdı derken artı 5 son anda, yoksa dönüyor muyuz? Karamel in lan. İn be oğlum. İyi zarara 2 spin. Bu el bayağı kötü geçti. Kalp inmeyeceğine göre. Düşünsene birden kalp geliyor. 2 tane daha iniyor. Neyse neyse. Sıkıntı yok kanka. Bunun olacağı belliydi. Elbet yapacaktı böyle bir şey. Bir 200 bin alalım bakalım. Daha da gidelim üstüne. Deneyelim. Şimdi bebeğim bu 200'e minimum 450-500 bin ödersen 10 numara olur bizim için Sweet Bonanza Super Scatter. Devam edebilir miyiz? Erik çok güzel geldi yine oğlum. Üzüm. Çarpan arttırsana. Yeşil iner mi acaba maviyle? Hadi be. Sıkıntı yok. Kötü değil. 44 buradan daha 9 spin var.
Bir müdahale attım. Ah 15 gitti. Tamam. Sürüş yok. Kaldı 6. Dur bakalım. Yapar mıyız bir şeyler? Aha karamel. Hadi be oğlum. Bir müdahale. Karpuz. O da gelmedi. Son spin. Bu da zarar ya. Sonunda kurtarır mı ki? Yok. Kanka bir şey deneyeceğim. 280 de değil. 300 bin. Net. Net 300 alıyorum. Gel. Deneyeceğiz. Süper Skater keşke gelseydi de. Burası önemli kanka. Bu risk. Bu 300'e 600-700 bin bandında ödedim mi çok iyi. Aha. Ah. Sürüş yok. Yoksa çarpan çok güzeldi. Dur bakalım. Çarpanı iyi gösterdi en başta. Belki yine yapar. Tamam. Güzel. Muz. Elma da geldi. Çarpanı arttırsana kanka. Altı kötü. Lütfen arttır lan. Karamel inmez ki. Erik iner belki. O da inmedi. 15. Of. Of ekrana bak. Mavi de iniyor üzüm de. Kanka lütfen at. Lütfen at buraya, çarpan at. Yüksek at. En az 15-20 atman lazım. Ananı yiyeyim at artık. 17.000 katı var. Şaka mı bu? 20.000 oldu. Oğlum sürüşe bak, çarpan inmiyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ne kadar güzel sürdü. Çarpan hiç yok. 10 numaraydı. Buraya da atmadı. Son spin. Bayağı iyi zarar. Ama bunları yazıyorsan kardeşim yanlış anlama. Ben senin üstüne gelirim. Öyle bir dünya yok ya, gel. Süper Skater da atmamaya başladı. Sıkıntı. Ama gideceğiz üstüne. Buraya kadar geldik bir kere. Artık geri dönüş yok. Hadi be. Tamam. Da çarpan kötü. Erik muz. Çarpanı düzeltti de keşke sürseydi. Dur bakalım. 320'ye ne ödeyecek merak ediyorum şu an. Az önce bir de kötü ödedi. Belki iyi bir ödeme atar buradan. Devam. Çarpanı arttır bu arada kanka. Ya da artı 5 falan ver ya. Zaten sürmüyorsun. Hadi Sweet Bonanza. 12. Sen bana bunu yaptıracaksın sanki. Sen bana sanki bunu yaptıracaksın kanka. Ben buradan 400 alacağım. Yapacak bir şey yok, deneyeceğiz. Süper Skater da yine gelmedi. Şu 400'e 800 en az ödemesi lazım artık. Evet, güzel başlangıç. Bak çarpan da iyi. Üzüm. Of, yeşil de geldi, devam et. Muz da iniyor. Kanka şu çarpanı arttırsana, çok iyi sürdü.
Of, karamele bak. Ananı yiyeyim, çarpan da geldi. Eline koluna ananın gözüne sağlık. Muazzam bir detaysın sen be. Eline sağlık, tek kalem 889 bin gel. İşte bunlar lazım. Daha 9 spin var. İlk elden bunu ödedi. Of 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 of. Musluğu açtı. Musluğu açtı, tıpasını taktı. Rahat ol, rahat ol. 28 buradan 8 spin var. Devam oğlum. Bir müdahale. Kaldı 6. Hadi elinden geleni yap. Elinden geleni ardına koyma. Yapabilirsin evlat. Biraz daha ödeyebilirsin. Tamam. Bir müdahale atsak. Of, ekran çok iyi. Ulan at lan çarpan. 12.000 katı oldu karpuz. O da geldi. Çarpan atmayacaksın mı? Kanka. Lan 10 at at. Hiç yoktan iyidir. Ah lan, elma erik gelse son spin. Yalnız var ya. İyi oldu be. Bence daha fazla devam etmeye gerek yok. Kasa güzel katlandı kanka. Devam etsek içimizden geçecek bu bizim. Hiç gerek yok. Dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 10 numara kazanç elde ettik. Oh, nazar değmesin. Şöyle de size göstereyim yeniden oynattan tarihi kanka. 1 Ağustos saatte 7 çeyrek geçe oynadım bu oyunu. 10 numara oldu. 10 numara oldu. Oh. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. See you later.